Sizi almış, uyumuş kalmış.
Evet arkadaşlar, herkese saygılar, sevgiler, merhabalar.
Ben şimdi eve geldim. Arabayı görünce hemen anladım.
Güzel bir gündeyiz.
Gittim. Hastane buraya, ben yürüyerek gittim.
Çünkü YouTube'dan bizim kardeşimiz, takipçimiz Murat Kısacık yanımıza geldi.
Ondan sonra hanımı okula bıraktım. Telefonu aldım. Sen bakmayınca Ercan döndü.
Sabahtan beri vallahi Ali Rıza Hoca'yı bekliyor. Ama ben erken geldim değil mi babacan?
Sen erken geldin abi.
Ben abi uzun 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 buraya mesafem de olmasına rağmen at, abi şu maskeyi bir çıkart da bir mesafemiz var da bir yakışıklı yüzünü görelim.
Allah razı olsun.
Görsünler.
Arkadaşlar Murat'ın şimdi üstünü görüyorsunuz. Yani adam, adamın ne hale geldiğini. Buraya tertemiz geldi, pirim pis gidecek. <laughs>
Şeye gittik ya. Köpeklere baksana.
Çiftlikte köpekler şey yaptı.
Evet.
Köpekler üstüne atladı.
Abi oraya gittik biz oraya.
Abi
Değil mi Ali?
Abi bak ama hata kimde biliyor musun?
adamın iyisinden anlıyorlar.
Hata kimde? Ben buraya geldim. İlk önce çiftliğe gittim. Mahmut abinin oraya gittim. Kimse kalkmamış. Mahmut abinin horozlarının hepsini tut al. Kimsenin ruhu duymaz. Bak ruhu
İşçiler de mi
<laughs>
duymaz.
kalkmamış?
Ruhu duymaz. Ondan sonra senin buraya geldim. Senin gazları da alsam kimsenin ruhu duymaz.
Aynen.
Yani sıkıntı yok. Şuradan yemi uzat. Çek telin altından.
O açsan gelir, aç hayvanlar zaten.
<laughs> Ondan sonra işte Ercan abi yine Hızır gibi yetişti.
Açsan hepsi gelirler. Abi gelirim.
Yok şimdi bak akşam ben aradım.
Bir de abi biliyor, yok yok biliyor ne kadar işim de var yani.
Şimdi Mahmut bana geçen ha. Ha Mahmut geçen dedi ki bana Cuma günü gelecek Murat dedi.
Anladın mı?
Mahmut'la görüştüm ben telefonda. E sonra ben tam emin olayım diye akşam Ercan'ı aradım. Değil mi?
Aynen.
Akşam Ercan'la görüştüm. Ercan da dedi ki hocam Cuma değil dedi. Yarın saat on gibi Murat burada dedi. Ben de sabah erken geleceğim. Erken geldiğimde ben seni ararım dedi. Ben de şimdi sabah erken yani namazdan sonra yatmadım. Kalktım hastaneye çıktım. Saat sekizde gitmeyince orada da
Sıkıntı yok yok hocam.
Biz hocam bunlara bizim çocukken ne diyorduk biliyor musun hocam?
randevusuz şeyde muayene etmiyorlar.
Çok özür dileyerek söylüyorum ama bunu diyorum. Falan filan Inter Milan diyordu hocam.
Ya falan filan değil. Şimdi işler o kadar ters gitti bugün.
<laughs> Hocam canını yerim. Anladın mı?
Eve geldim şimdi hemen.
Şimdi, şimdi hocam Murat geldi. Murat'ın şimdi ben burada gelmişken hocam hediyeleri var. Şimdi ben şu anda kendimden geçtim. İstersen abi senin buraya koyacağız hediyeleri emanet. Ben yarın geleceğim. Onun için benim aşağıda senin koyabileceğimiz yerimiz var mı hocam?
Ne, ne var?
Hocam bizi geri çeviriyormuş şimdi.
Civciv var hocam. yirmi günlük civcivler var.
yirmi günlük civcivler var hocam.
He, <clears throat> yirmi günlük civciv varsa şey mi?
üç yüz tane. <laughs> üç yüz tane.
Koşun mi?
<laughs> Yok yok.
<laughs>
<laughs>
Koşun da var hocam.
He.
Evet.
Koşunları kapıştıracak mıyız?
Abi onları hem tek tek açmak istiyoruz.
Şey yaparız.
Ee, getirelim.
Hem gösterelim Murat
Aramadım.
Tamam.
kardeşimle. Hem de şey yapalım.
Şeye,
Onları burada bir hocam
kolisi müsait mi?
bir gün müsa şey yapalım. Fatih. Hocam şuraya mı götürelim onları?
Yok yok. Onu aşağıya mecbur eve koyacağız.
Bu tarafa mı? Ha, eve mi koyacağız?
Tabii canım onlar bu soğukta dışarıda olmaz.
Bunları nerede açarız hocam? Nerede açarız bunları?
Altı şey yapıyor Murat.
Altı açılacak mı? Açılmadı açılmadı.
O şeyde açarız aşağıda. Dur ben tutayım onu.
Tut alttan.
Bak abicim bak.
Atları yumuşamış.
Murat Murat uyanık adam bak. Yemini bile getiriyor yemini.
Helal helal.
Civcivin yemini bile getiriyor.
Adamsın ya. Vallahi helal olsun kardeşim benim ya.
Yem bulunur size de.
Murat bizi mahcup etti. Murat şimdi bana hediye getirmedi arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Bu da senin.
Murat o kadar düşünceli ki Fatih Yaman'a hediye getirdi. Mahmut'un çiftliğine hediye getirdi. Fatih Erdoğan'a hediye getirdi. Al al.
Ey maşallah.
Hocam böyle yavaş yavaş açalım şunları ya, dur.
Dur öbürlerini de alayım.
Nasıl kardeşim?
<laughs>
Maşallah hocam.
Onlar ne şey mi?
Maşallah.
Mermeri mi?
Ver ver.
Evet. Şimdi bunlar buradan şey yapalım. Buradan şeye geçelim.
Ha buraya buraya.
Aşağıya geçelim. Hocam yağmur da yağıyor. Muratçım. Dur tutayım mı kapıyı? Fatih bir tane daha alabilecek misin sen? Koli.
Hocam bunu senin arabaya bir koyalım mı?
Her dakikayı canlı canlı izleyelim. Yok bir onu da götüreceğiz sonra şey yapacağız. Başka var mı Murat?
Yok.
Taşıyabilir misin onu?
Başım.
Evet. Hadi geçin bakalım. Ben çekim yapayım da artık sana. <laughs> Canım benim ya. Evet arkadaşlar, Murat Kısacık. Ya bizim böyle on numara kardeşimiz. Biz sürekli de görüşüyoruz. Ya ben dur demesem İstanbul'u buraya getirecek. Yemin ederim İstanbul'u buraya getirecek. Ali Rıza Hoca'ya da illa Ali Rıza Hoca dedi ki ben istemiyorum kardeşim. Senin gelmen yeter dedi. Orada sağ olsun var olsun. Allah işini gücünü rast getirsin, ne diyelim.
Koy kardeşim onu oraya. Şöyle bir Ercan baksın.
Hocam o zaman şimdi Ali Rıza Hocam. Şimdi Murat tek tek şu güvercinlerden başlayalım. Ne çıkacak içinden? Şimdi bunu da bir söyle ama ne olduğunu bilelim baba.
Abi.
Şimdi onlar bilir ama bilmeyen arkadaşlar da vardır. Uçmaz değil mi bunlar?
Uçar uçar.
Makaslı bir, bir tanesi mi?
Kalkmasın. Ey maşallah.
Yok bunlar uçmaz ya.
Uçar uçar.
Bunlar yok uçmaz hocam.
Uçar.
Vay be.
Aman kalkmasın.
Oo. Şimdi bunlar, bunlara ne diyoruz biz? Makaslı mı?
Şebap onlar, şebap hocam.
Yok canım. Vallahi mı diyor?
Kostüm kuşu tamam mı? Bunlar şey, yarı şebap bunlar, kostüm kuşu.
Benim şebaplara göre küçükmüş ama Murat bunlar ya.
Yok sen şey mi?
Oğlum sendekiler farklı.
He?
Sendekiler şey kürek. Farklı farklı bir cinsi.
He, anladım. Güzel.
Güzel mi? Fatih kardeşim güle güle beslesin.
Maşallah.
Fatih.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Fatih duygularını alabilir miyiz kardeşim?
Sağ olsun, teşekkür ederim abi.
<laughs> Yani değil mi?
Emek etmiş oradan ta bir buralara kadar gelmiş.
Abi önemli olan ne değil?
Çok teşekkür ederiz.
Emek abi, emek.
Aynen.
Kardeşim benim, senin yüreğin on numara.
Abi bu artı artı
Sağ ol, var ol. Evet arkadaşlar.
Bu kanatlı işte.
Arkadaşlar ikinci kutu dur. Hey, dur, dur, dur.
Kanatlı sevdası bu işte.
Aynen abi, adam da, adam da.
<laughs> Adam
şimdi
Tamam.
İstanbul'dan elim.
hocamın hocamın cüce koşunlarına rakip.
Vallahi billahi ya. Vallahi arkadaşlar dur. Açıyoruz. Açıyoruz. Aç babacan.
Ey maşallah, ey maşallah.
Hay maşallah.
Oo.
İnanılacak gibi değil.
Maşallah.
Oo vallahi bir.
Ama buna bir yakışıklı tavuk bulmamız lazım.
Sen nasıl bir şeysin ya? Sen nasıl bir şey?
Hocam sen tavuk var dedin, ona göre getirdim ben.
Evet.
Tavuk buna bir siyah beyaz.
Ha şeyde hocam dokuz tane yavrusu var bende bunun.
Bulacağız hocam.
Bir dişi bir erkek daha var bende de dokuz tane çıktı.
Ey maşallah.
on tane koyduk, dokuzu dolu çıktı.
Bu var ya abi, senin dediğin gibi hocam çok agresifmiş.
Bak bak saldırıyor.
Tamam mı?
Saldırıyor yani, şey değil.
Ay
Ya bunlar
<laughs>
maşallah ya.
da bendeki like'ın biri de öyle.
Sen hoş geldin Ercan amcana babaşa, hoş geldin.
Elini uzattı mı vuruyor.
Maşallah çok da sağlıklı Murat ya.
Güzel hayvan maşallah. Buna bir siyah beyaz tavuk ayarlayalım.
Teşekkürler. Aynen hocam.
Aha.
Hocam var dedi. Şunun kapısı açıktı ama.
Buna güzel kafesini hafta sonu yapayım bunu hemen.
Bunu şey yapmaz. Evet.
Bunlar dişili erkekli çok güzel olacaklar. Evet bu, bu kimin?
Bu da senin abi.
Vallahi mı diyorum babacan? Bak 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 nasıl saldırıyor hemen güvercine.
Ay maşallah maşallah.
Oo kardeşim benim ya.
Oo. Maşallah.
Süpersin ya.
Ezilmişler ama yolda.
Vallahi abi bu kadar yolda İstanbul'dan buraya böyle gelmeleri on numara.
Aç kalmışlar hocam. Olmaz.
Şimdi burada neler? Bak, aha bak maviciler burada bak.
Maviciler bunlar.
Aha.
Bunlar mavici.
Mavici.
Şunlar astrolog geçiyormuş herhalde.
Evet, Blue Astrolop onlar.
Evet.
Şu kırma baba.
Şunlar ateş kırması bak şu.
Hatta kırma köy tavuğu bunlar. Köy çok güzel.
Şunlar.
Evet. Maviciler güzelmiş ama. Güzelmiş.
Hocam orijinal mavici getiriyoruz.
<laughs>
Güzelmiş diyor ya. Ya böyle bir şey var mı ya? <laughs> Öyle, böyle bir şey.
Ay, ay, ay.
Hocam kapat.
Yok.
<laughs> Kapat hocam.
<laughs> Kapat geri götür.
İsterseniz <laughs> geri götürelim hocam bunları.
Aynen.
Yok.
Vallahi baba eline koluna sağlık. Teşekkürler kardeşim.
Altta da Fatih kardeşimin var.
Ha, uçar mı?
Onları açmayalım. Onlar uçar. Uçar onlar uçar.
Bir şöyle üstten bir gösterelim yine ya. Gösterelim baba, gösterelim. Şimdi merak eden kardeşlerimiz olur. Onları da gösterelim yine.
Fatih gitti mi şey Antalya?
Fatih Antalya'da milli şeye takıma milli takıma girecek inşallah.
Ha, şeye gideceğim diyordu da ondan sonra bir daha görüştüm. Tamam.
Buradan görünür ya.
Böyle
Oo, bunlar da güver. Bunlar neyci baba bu güvercinler?
Bunlar taklacı.
Taklacı. Ee, şöyle güvercinleri arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi. Muratçım teşekkürler. Fatih hayırlı olsun. Fatih Erdoğan. Fatih Yaman'ın güvercinleri burada. Şebaplar. Mermeri şebap mı diyorsunuz bunlara?
Mermeri.
Evet.
bir şey vardı.
Çift tepe mermeri.
Tavuk vardı değil mi?
Güzel.
Orada tavuk var. Ama senin yakışıklı, senin o şeyi bozacak yani.
Baba. Baba bozsun ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Benim için ya bak baba ilk başta zaten bunu düşünmen.
Hocam nasıl? Orijinal değil mi?
Güzel güzel.
He?
Bunu düşünmen.
Güzel.
İkincisi bir de çok sağlıklı.
Şey, e, kuyruk formatı falan.
Tam benim tarzım böyle. Böyle Ali Rıza Hoca'ya kur yapıyor.
Çok
Baksana hemen.
<laughs>
<laughs> Vallahi hocam.
hocam saldırıyor hocam, şey yapmıyor.
Tam benlik işte. Benim benim çiftli agresif
Bak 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 bak.
Ya zaten
hayvan olanım. Bak.
<laughs> Bak
Ercan
Baba
bak bak bak.
saldırmayan hayvan getirmiyor ki.
baba baba.
Kaz
Bak.
Aynen.
getiriyor, bizi kovalıyor.
<laughs>
Vay anasını.
Horoz geliyor, bizi kovalayacak. <laughs>
Ya,
Aynen ya maşallah ya.
Maşallah.
ya tavuk bulamazsanız
Emeğine sağlık. Tavuk buluruz ya. Birkaç arkadaş da var.
Buluruz buluruz.
Şimdi sezon öncesi kimse hani vermek istemiyor.
ya seneye bende de çıkar ya, daha şey değil.
Şey olarak da. Yok yok. O şimdi daha böyle bir
Ama hocam ne yapıp ne edip bir tane tavuk bulmamız lazım buna.
bir ay sonra ben bir tane ayarlarım.
Evet. Buna bir tane bu bu psikopat. Seninle çok işimiz var.
Buna, bunu, buna bir şey, bir isim de bulacağız artık arkadaşlar yorumlardan. Senin var mı bunun bir ismi?
Yok sıkıntı yok abi, sen arkadaşlar
Tamam, yorumlardan arkadaşlar yazsınlar bir tane hoşumuza giden.
İsmini ben söyleyeyim ya.
söylesene o Ali Rıza hocam.
Söyle hocam.
Evet, Karabela koyalım.
<laughs>
Karabela. <laughs> Allah de be.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, ismi Karabela. Karabela geldi. Tamam. Harbi on numara. Sağ ol, var ol. Ya Muratçım gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki tanıştık.
Abi önemli değil ya.
İyi ki dostluğumuz oluştu.
Kardeş emeğine sağlık ya.
Eyvallah hocam.
Vallahi kanatlı
Arkadaşlığımız oluştu. Onu söyleyeyim.
Hocam sana hediye geçecektik ama her şey var sende yani.
sevdası mı?
Değil mi?
Yok kardeşim yok.
Yok yok yani. Hani, hani
Aynen.
Şimdi bizde e, bizde var var ve kaç üçü?
güvercin desek üç kümes güvercin varmış.
Sen üç orada var. Yukarıda var. Bizde hayvan çok.
Aynen. Aynen öyle.
Hani şey olarak e, hani bizde olmayan bir ırk olsa zaten deriz ya Murat kardeş hani bizde şundan yok. Biz de ondan e, edinelim deriz, şey yaparız ama dediğin gibi hani cüce koçun var, güvercin var.
Yok. Dü- tabii tabii düşünmen baba,
Ya işte bu
Biz de hocamdan cüce kuşunu alacağız.
düşünmen yeter.
Beyaz kırmızı.
bu gön,
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Tabii.
gö, gönül güzelliği.
Aynen abi, aynen. Yo bende şey baba.
Yani İstanbul'dan buraya
Bende, bende sana Hint yapacağım. <laughs> Özel.
<laughs> Yo, yo hocamdan
<laughs>
Horozları.
hocam var mı? Yumurta falan var mı?
ne?
Koşunlarda, beyazlarda veya kırmızılarda.
Yok. Şey, kırmızılar yeni başladı. Beyazlar daha başlamadı. Kardeş biz soğuktan başımızı alamıyoruz.
Hiç sorma ya. Havalar
Hayvanlar
Yavru da yok değil mi?
çok soğuk.
ya yavru yok. Benim ilk şey makine arıza yaptı ya, ilk parti yumurtalar pert oldu.
Evet, Ali Rıza Hoca'nın makinede
Mecburen.
Valla hocam bana on tane ondan on tane ondan ikisinden
sıkıntı yaptı.
Kardeş hiç sıkıntı değil.
evet şey yaparsan
Baba
Allah'ın izniyle e,
şey yaparım.
araba gidip geliyor. Her türlü hallederiz.
botlar yeni yeni yumurtlamaya başladı. Botlardan ben şimdi biriktirip koyacağım.
Arkadaşlar vallahi Murat Kısacık geldi.
Zaten ilk çıkan partiden ben ayırdım. Sen bana kendini kurtardın.
Onlar sohbetini etsin.
İnşallah onu bir şekilde sana ulaştırırım.
Sağ olsun. Bunlar güzel şeyler. Dostluk adına, gerçekten muhabbet adına, güzel böyle arkadaşlık adına.
Yok hocam. Buradan her gün haftada iki kere araba geliyor buraya. Basra.
Bunlar güzel şeyler. Bunları görünce insan gerçekten yaşama inancı,
İstanbul'a. Yok yok. Benim arabamdan gitsinler.
He şey,
Nakliye.
sevinci, her şeyi daha çok bir artıyor.
he, senin tanıdığın
Ha tanıdım birisi.
Sağ olsun daha oralardan buralara sadece bizi değil, çevremdeki tüm kardeşlerimi düşünerek
Bak benim ev yol çok yakın. İkiyi boş konumla buradan şöyle oradan ikiye
Tamam tamam onu şey
bu
koyalım.
yaparım.
yapmış olduğu ince
Ben aşağıda
Konumdan şey yap gelirim ben.
davranıştan dolayı ona sonsuz teşekkür ederim.
hemen şurada verebilirim.
Tamam sıkıntı yok.
Zaten kendisi de yanımızda.
Yani nerede derse arkadaşım teslim
Evet.
Biz
edelim.
Bana yumurta versen de olur yani sıkıntı yok.
sabahtan beri birlikteyiz. Bugün burada çekelim dedik.
Ya şey yapar.
Çiftlik şu anda çamur. Artık ben e, hafta sonu yerleştirmesini yapacağım.
Ya biz kardeş bir haftadır çamurdan çamurda var ya ne, ne alamadık.
E, bizim bu cüce koşunumuza, bu kara belaya arkadaşlar e, bir
Ben de işte şikayetten dolayı kuşları hep dağıtıyorum işte.
Ya.
eş bulacağız.
Kümesi boşalttım oraya koy oraya koy hep de verdim.
Onunla birlikte de güzel böyle agresif agresif yavrularını büyütmüş, büyütüşünü, onlara bakışını hepsini birlikte yaşayacağız.
En son işte üç tane kalmış. Sonra dört aydan beri görmüyorum hocam bunları.
Muratçım, Muratçım teşekkürler kardeşim. Sağ ol, var ol. Arkadaşlar hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Tüm dostlarımıza kapımız açık. İlla hediye falan olmasına gerek yok. Onu söyleyeyim. Bizim için önemli olan yürekten olması, candan olması. Böyle olunca her şey daha güzel. E, onun için Vallahi güzel bir kardeşimizi kazandık. Uzun dönemdir de bize e, sürekli yazıyordu, konuşuyorduk telefonda. Her noktada destek vermeye çalışıyor, bir mücadele veriyor. Bizim çektiğimiz zorlukları görüyor. Ondan Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun. Şu an Fatih de güvercinleri kontrol ediyor tabii. Fatih'cim hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Teşekkür ederim hocam.
Vallahi.
Sağ olun.
Arkadaşlar Kanatlılaralemisamsun kanalı olarak bugün İstanbul'dan yüreği koskocaman olan Murat Kısacık kardeşimize çok teşekkür ederiz. Bizleri düşünerek bizler için böyle güzel böyle hediyeler hazırlamış. Sağ olsun, var olsun. Yolu bahtı açık olsun. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz arkadaşlar kendinize ve ailenize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Karabela, evlat. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma, aferin.